Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Sword and Shield rehberi yapacağız. Sword and Shield'ın kalkan tiplerine bakacağız. Sword and Shield'ın tüm skill'lerinin Türkçe anlamlarını ben size söyleyeceğim. PvE'de nasıl oynamalıyız? İşte Dungeon'da nasıl oynamalıyız? PvP'de nasıl oynamalıyız? Bunların hepsini size diyeceğim. Üstüne zırhlara gelen, silahlara gelen perklerine de bakacağız. Şimdi ilk önce bir madem elimize taktık, şu kalkan tiplerine bakalım. Kılıç tiplerine vesaire. Bildiğiniz üzere sword giyiyorsunuz bir eline. Bir elinizde de kalkan takmanız gerekiyor. Kalkanlar round, kite ve tower. Tower tanklar takıyor. Kite orta ağırlık oluyor. Round ise elimdekinden en az ağırlık olanı round. Şimdi niye round diyeceksin? Bu round'u PvP'de takıyorlar. PvE'de tower harici takan görmedim. Bazen kite'da çok güzel özellik oluyor. Kite takabiliyor tanklar. Mesela ben tank olacağım zaman bunu falan takıyorum. Sturdy Hatted'lı veya bunu takıyorum. Gene Sturdy Hatted. Bunda da işte Slash Shield Ward, Refreshing Ward olduğu için takıyordum. 3 tane kalkandan yani tercih edilmesi böyle. PvP'de Round, Dungeon girerken tanklayacaksan Tower. Bu şekilde sıralanıyor. Sword'ümüz var. Şimdi Sword'un güç alma şeyini size şöyle söyleyeyim. Sword slash vurduğu için 100 STR vermeniz gerekiyor. Ne olursa olsun bence. %5 slash bonus yani kötü değil, iyi. Gördüğünüz üzere bende 247 STR 203 Dex var. Çünkü şu an elimde Spear vardı. Spear yerine şeyi taktım. Ne oluyor? Heh. Güzel. Onu takınca şu an 25 cons geldi tabii ki de şeyden herhalde. Buradan 5 cons bir de kalkandan geliyor. Bu şekilde olunca 1360 hata oldu. Yani 0.9 STR'den 0.6 ise Dex'ten güç alıyor. Yanına ne oynarız, ne yaparız diye soracak olursanız vallahi her şey oynanabilir. İnsanlar Rapier'le Life Staff, işte Life Staff'ın yanına Warhammer bile çekiyor. Çok değişik boyutlar görüyoruz. Her şeyi oynayabilirsin abi. Yeter ki işte STR Dex'ten şaşma. Çünkü bu STR'den 0.9, Dex'ten 0.6 güç alıyor. Gelelim silahın skill'lerine, ondan sonra perklere bakarız. Skill'leri falan gösteririz. Hatta ben birazcık şöyle dışarı alayım. Karakteri bir insanlar arasında skill mikil sesi şeyde duyalım. Karışmasın diye. Şurası iyi. Şimdi Sword and Shield'ın 3 tane oynanma şekli var. Bir, şöyle diyeyim, tanklıktan başlayacağız. Tank olacaksınız, tamam mı? Tanklıkta sağ tarafa atacaksınız. Tank gel sol tarafa atacaksınız. PvP'de ise Sword Shield başı açıyorlar. Shield Rush'ı açıyorlar. Yok, Shield Rush değil pardon. Shield başı açıyorlar. Ve şu skill'de şunu açıyorlar. Bu şekilde oynanıyor. Ben size şöyle anlatmaya başlayayım. Agresif taraftan başlayacağım. Şu skill'leri bir açalım önce bir. Şeklini bir görün. Tamam mı? Şimdi sol taraf Sword Master, kılıç ustası, sağ taraf Defender yani savunma ustası. Tank olduğu üzere bildiğiniz üzere Defender yani sağ taraf vermeniz gerekiyor. Tank rehberini de ayrı yapacağız. Bu bölüm birazcık bahsedeceğiz. Şimdi skill'leri şöyle. Whirling Blade var. Etrafında dönüyorsun. 2 metredeki düşmanlara böyle vuruyorsun. Çok kullanılmıyor.
Reverse Stab güzel skill'dir. Böyle alıp vuruyorsun. Kılıcı böyle saplıyorsun. Şimdi Reverse Stab'ın özel bir şey var. Burada grid açıyorsunuz. Burada ise şunu açıyorsunuz. Reverse Stab tutturduğunuz zaman, tamam mı? %25 diğerlerinin kalan kullanmış size direkt iade ediyor. Mesela Taunt 45 saniye bayağı bir %25'ini, yani 5-10 saniye mi artık kaç oluyor tam bilmiyorum. Yüksek cooldown'ları geri veriyor. Güzel oluyor. Bu ise ileri atlama skill'i. Şöyle hop. Uçuyorsun adama doğru. Eğer ki şurayı açarsanız adamı sakat bırakıp yani %30 slowluyorsun. Gayet güzel. Whirling Blade'inki ise %5 rend uyguluyor. Rend adama daha fazla vurmaz demek. Yani zırhını %5 kırıyor. Bu da isabet eden başı cooldown'mış. Şimdi şöyle bir gelelim. Anahtarı da açtım. Pasifleri de okuyacağım ama önce buna bakalım. Ben bunlara anahtar kabiliyet diyorum bu arada. Hani siz nasıl tercüme edersiniz bilmiyorum. Bunlarla ilgili şöyle bir şey diyeyim. Sol taraftaki tüm takımınızda, hatta şöyle göstereyim bak. Gördüğünüz üzere şurada bir buff var. Fare tuttuğum yerde kılıcı çekince geliyor. %10 hasar veriyor. Bu buff'ımız şu oluyor. Kendim ve grubumdaki herkese %10 hasar bonusu veriyor. Yani 1000 vururken 1100 abi, öyle düşün. Yani base atağını arttırıyor %10 olarak. Kötü değil, %10 atak bayağı iyi. Sen ve hani grubun herkesin hasarını arttırıyor. %10 gerçekten büyük bu arada. Ama bildiğiniz üzere kılıcı elinizde tutmanız gerekiyor. Yani ben bunu alayım, eşite geçeyim, işte eşitte adamlara buff vereyim. Yok mesela. Öyle bir şey olmuyor. Onu da diyeyim. Sol tarafın olayı bu. Pasiflere okuyacak olursak heavy atakların, yani şu atağım %30 empower veriyor şunu açtığınız zaman. 5 saniyeliğine. Buradaki ise 3 tane light atak attığı zaman 1, 2, bu üçüncüyü atıyor ya. Üçüncüyü attığın zaman %20 slow veriyorsun. Buradaki arkadaş ise heavy atak kullandığı zaman, yani yine şu empower verenden üstünden bir tane debuff siliyor. İşte kanama olur, rend olur, bu tam yazılmamış, her şeyi siliyor. Sword and Shield'a %10 kritik şansı veriyor. Blok yaparken %33 daha hızlıyım. Şöyle blok yapıyorum gördüğünüz üzere. %33 daha hızlı hareket ediyorum. Başka ne vardı? Ha. Blokladığım zaman %3 empower kazanıyorum. 5 kere stackleniyor, %15 toplamda. Bu ise şunu veriyor. %10 yavaşlamış hedeflere karşı %10 daha çok vuruyorum. Canım full ise ya da bir dakika, health is full. Herhalde bizim canımız. Bizim canımız fullken %15 daha fazla vuruyoruz. Ya da düşman, tam bunu bilemedim burada. Soru işareti bırakıyorum. Bu ise şu kritik vurduğun zaman %20 haste kazanıyorsun. Movement speed yani hız. Skill'leri tekrar şöyle. Şu dönme, bunu kullanmıyorlar. Bunu kullanan da görmedim. Tanklarda kullanan var cooldown için. PvP'de belki kullanıyorlardır. Bu da direkt şöyle mesela uzak mesafe var mı? Şöyle bir yerden göstereyim, dur. Şuraya bir çıkayım. Böyle yerlerden falan güzel uçuluyor. Şöyle uçuyorsun dağdan falan, güzel oluyor. Güzel duruyor.
Sol tarafın olayı bu abi. Bunu açtıkları PvP'de ve bazen tank oynarken açılıyor bu. Zaten iki türlü üç türlü oynanıyor bu. Şöyle diyeyim. Tank oynayacaksınız. Sol taraftan bu anahtarı açıyorsunuz. PvP oynayacaksınız. Gene bunu açıyorsunuz. Buradan yani iki skill veriyorsunuz. Bir tane buradan shield 5'i veriyorsunuz. Shield 5 stun atıyor. Üçüncüsü ise full sağ taraf tank oynanıyor. Sword and Shield'ın skill'leri bunlar. Şimdi gelelim buralara. Bu üçünü de bir vermek istedim. Şuradan şeklini göstereceğim çünkü size. Şimdi hatta direkt respect'i verelim ya, durun. Bunları direkt vereyim. Anahtar kabiliyetini de görmüş olun ha. Tam puan vermeye yetiyor mu? Yetiyor. Sol taraf yetiyor muydu? 3, 6, 9, 15 yetiyor. Tam yetiyor. Şimdi sağ tarafın anahtar kabiliyetinden başlayalım. 2 metre yakındaki dostlarım, yani bu kalkan dairesinin içine girdiğiniz zaman siz de %30 hasar azaltmada kazanıyorsunuz. Yani %30 hasarı yemiyorsunuz. Ama benim sürekli sağ tık tutmam gerekiyor. Anahtar kabiliyeti bu. Skill'lerden bahsedecek olursak Shield Rush ileri doğru 5 metre atılıyor şöyle. İleri gidiyorsun. Gelelim Shield Rush'tı bu. Bu da Shield 5. Shield 5'i kullandığın zaman 2 saniye hedef stun yiyor. Bunu açarsan 3 saniye oluyor. Bu da hedefi tehdit oluşturuyor. %100 hasar veriyor. Bunu genellikle tankken açıyorsunuz şunu. Şunu kesin açılıyor stun. Onu söyleyeyim. Şunu da açarsanız tankken güzel oluyor. 3 saniye stun atıyor. Çok büyük yani şey güçlü. Bu arada kılıcınızda taunt gibi takılıysa şu şekil. Buradaki bu Shield 5 ve Defender Resolve'la mobları kendinize çekebiliyorsunuz. Altta yazan da bu. O gri ile yazan. Şimdi Shield 5'i kullanıyorlar. PvP'de de, PvE'de de, Dungeon'da da çok kullanılıyor. Shield Rush çok kullanan görmedim fakat perk'ü olunca bazen iyi gidebiliyor. Shield Rush'ın alttaki perk'ü mesela Weaken uyguluyor. %10 mob daha az hasar veriyor. Ve yavaşlatması var. %30 slow oluyor. Buradaki ise bizim taunt'umuz. Gelen 8 saniyelik gelen hasar %30'unu azaltıyor. Etraftakilere taunt atıyor. Bunu açarsanız %50'nin altında %20 gene damage reduction, damage yansıtma yememe kazanırsınız. Ve bunu da açarsanız Defender Resolve bittiğinde %15 heal alıyorsunuz. Bu da şu. Tekrardan göstereyim. Shield Rush, Shield 5, Stun ve Defender Resolve mobları çekme. Bu şekilde. Şimdi gelelim pasiflere. %15 fiziksel armor. Burada da blokladığınız zaman %10 fortify kazanma var. %10 fortify, %10 zırhlarını arttırım demek. Böyle kalkanla tutup dodge yaptığın zaman %15 daha staminan gidiyor. %10 büyü savunması veriyor bu. Bu ise şu. Ranged'dan gelen, yani uzaktan gelen ok skill'leri senin kalkanla değdiği zaman %15 daha stamina kaybeder. Staminadan yiyor. Her blok yaptığında %1 cooldown alıyorsun. Üçüncü vuruşun hani yavaşlatıyordu ya, sol tarafı hatırlayın. Buradaki bu da Son vuruşun %15 daha fazla vurur ve tehdit bırakır mobun üstüne. Mob sana gelebilir. Shield 5 veya Shield Rush kullandığında 15 stamina yenilersin. Gelen tüm iyileştirme ve yenileme etkilerini %10 arttırır. Tank kısmı da bu şekil. Burası böyle. Şimdi nasıl oynuyorlar ben size göstereyim. İlk önce benim oynadığım kendi tank biçimini ben size göstereceğim. Mesela şöyle şunlara veriyorsunuz, tamam mı? Ya şunlara çok gerek yok şu 3 saniyede de. Şöyle yaptığın zaman bir dakika yetiyor mu? Bazen ben şunu açıyorum abi. Niye açıyorsun diyeceksin. Dur şöyle yapalım. Şunu vereceğim, bir de şu. Bu şekilde oynayabiliyorum. Niye böyle? Buradan taunt atıyorum. Buradan taunt atıyorum. Bunu bunun için kullanıyorum. %25 cooldown için. Veya bazen hani takım çok şeyliyse, sıkıntıya sokuyorsa beni tutup şunları açıp buradan bir skill vermeden böyle de oynayabiliyorum. Atıyorum buradan mantıklı olanları veriyorum böyle. İki skill de oynuyorum. Bazen ise şöyle yapabiliyorum. Çıkıp geri gelelim. Takım çok iyi diyelim. Muhteşem oynuyorlar, tamam mı? Şöyle şu muydu? Ha şöyle. Herhalde yok. Şuna veriyorduk pardon. Şu. Heh. Bu şekil verip sadece bunları açıp şu şekilde de oynayabiliyorum. Şunu mutlaka veriyorum. %10 iyileştirme etkisi az değil. Bu şekilde oynayabiliyorum. Niye böyle oynuyorsun diyeceğim. %10 atak veriyorum tüm takıma. Tankız ama adamlara hasar bonusu da sağlayıp hızlıca kesebiliyoruz. Bu iki türlü oluyorum. Ya sağ tarafa açıyorum. Yani tam tank oluyorum ya da sol açıp yarı tank olup takımı destekliyorum. PvP'de ise gördüğüm bu itler hakkında şöyle göstermek isterim ben size. Şunu açıyorlar. Şöyle, tamam mı? Buradan sadece bunlar açılıyor. Daha sonra burada şu şekil bir oyun gördüm. Şunu fullüyorlar, tamam mı? Buna veriyorsunuz. Buna vermiyorsunuz. Heavy mi oynuyordu? Herhalde heavy. Yok pardon, şöyle max hasar için şöyle oynuyorlardı. Şöyle bir oyun gördüm abi. Bir de buradan neyi açıyorlar? Şu. Debuff götürme. Bu şekil oynayan gördüm. 2 puan da artık bilmiyorum yani nereye paylaştırıyorlar onu tam bilmiyorum ama bir tanesi bloku geç şu olabilir belki. Buradan da gene defans için şüpheli olabilir gelen bu şekil oynandığını gördüm. Yani şunu bir atıyorlar 3 saniye stun. Ondan sonra adamın üzerine şuna gidiyorlar zaten yavaşlatıyorlar. Bunu atıyorlar stun. Bunu atıp cooldown alıp tekrardan stun atan gördüm. Bu şekilde oynanıyor. Ya skill'leri anlattım bunu. Kendiniz bir tane build yaparsınız. Ben tank build'i yapacağım. PvP build'leri de göstereceğim. İtemleriyle beraber size bunları aktaracağım. Sword and Shield'ın olayı o abi. Ya işte tank oynayacaksın. Sağ tarafa açacaksın. PvE için diyorum. Ya sol tarafa açıp %10 hasarla takımını destekleyeceksin. Ya da PvP'de dediğim gibi Shield 5'li şu ve şununla oynayacaksın. Şimdi madem böyle tabii ki kalkan olarak Tower tercih edeceksiniz bak. Dungeon'a girerken tanklık istiyorsanız bu. Tank rehberinde birkaç video sonra atacağım. Orada daha detaya gireceğim. Gidelim perklerine bakalım. Nasıl perkleri var, ne işe yarıyor. Aklınızda bunları bir şey yapalım.
Genellikle şunu da diyeyim, hani Refresh Move'u tercih edebiliyorsunuz PvP'de daha seri taunt atmak için. Onu da söyleyeyim, benim de öyle mesela. Hemen bir gelelim. Şimdi ben skill'lerin adlarını falan bildiğim için mesela Whirling Blade burada kendisi. Bunları yazabilirim ama bunlar bir tık internetten bakmanız gerekecek. Whirling Blade perk'ü şu. 6 tane perk oluyor. Her sınıfta aynı abi. 6 skill olduğu için. Şimdi bundaki Whirling Blade perk'ü şu. Yüzde ne diyor? 3 veya daha fazla düşman varsa diyor, %30 daha fazla hasar verir diyor. Değil mi? Aynen. 3 veya daha fazla düşman geldiğinde %10 ile %29 daha fazla hasar verebilirsin. Bu şöyle %10 zırha geliyor, %30 şeye geliyor. Silah. Resolve var. Bu Resolve tank taunt skill'i, şöyle kalkana vuruyorduk geliyordu ya. Onun skill'i. Bunu attığın zaman movement speed'in %19. Ben max'ları okuyacağım bu arada. %19 artar 6 saniyede ve gelen el %7.5 artar diyor. Leaping Strike'a bakalım. A perk Leaping Strike %17 daha fazla hasar verir ve hedefi yavaşlatır diyor. Upgrade'ini direkt alıyorsunuz. Diğerinin adı neydi ya? Şimdi Reverse Stab var bir de. Reverse Stab ne diyor? Debuff'ları transfer debuff from. Aa, debuff'ları transfer eder diyor. Bir de %10 daha fazla vurur diyor. Güzelmiş. Ne kaldı? Shield'la ilgili. Shield 5 kaldı. Shield 5, Shield Rush mı? Herhalde ikisi. Shield 5 attığın zaman buff'ların süresi %15 ile %30 arası uzar. Adama Panama attım. Sonra Shield 5'i buldum. Bu perk'üm var. %30 uzuyor. Bu silah ve zırha gelen perk'ler bu arada. Shield Rush. Shield Rush mıydı ya? Neydi o? Shield Rush'tı herhalde. Shield 5 burada da Shield Rush. Ha. Fortify Shield Rush. Shield Rush attığın anda %19 Fortify alıyor. Damage Absorb alıyorsun. Yani 4 tane neredeyse Shirking Fortification'a bedel. Gayet güzelmiş. Dediğim gibi bunları dize, yani karar verdiğin skill üzerinden bunları dizerek gideceksin. Ha tabii ki Named'lara da bunlar geliyor. Mesela benim kullandığım Moonstone'da Aggressive Resolve var. O işte daha fazla health gelmesi ve movement speed. Daha sonra Shroud Shield'da mıydı? Bunda mıydı? Yok. Bunda Resolve var gene. Bunda yoktu. Ben şunu düşündüm, şunu kullanıyorum. Star Hated ve Resolve olduğu için. Bu şekilde. Kılıcım da Infernus. Bu da şeyden düşüyordu herhalde. Mülk'teki bir dayıdan düşüyor. Yani Sword and Shield'ın olayı bu. Yani oynayacaksan tank oynuyorsun veya takımına hasar veren oynuyorsun. PvP'de de agresif round takıp insanların üstüne koşup işte yavaşlatıp sonra stun atıp kesiyorsun. Bunun olayı bu abi. Bir sonrakinde de bizi Rapier bekliyor. Bir yandan da silahları kastığım için, skill'leri iyice araştırdığım için bu videolar biraz geç kalıyor. Daha sonra Sword and Shield'ın tank build'ini yapacağız. İşte yanına en iyi ne gider? Hatchet mı, Warhammer mı, hangisiyle en iyi verimi alırsınız? Bunları tek tek bakacağız. Benlik bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.